Mustafa Ali bak. Lütfen bak böyle bir zamanda söylenmez. E zaten Seyfettin de ortalıkta yok. Lütfen sakin ol biraz, relax.
Aha.
Nereye?
Abi. Odaya gir, bir şey konuşacağız.
Ne yapıyorsun sen Mustafa Ali ya? Misafir var. Ayıp. Ne oldu lan? Uykun mu geldi? Gidip yatıran mı seni?
Sefer kusura bakma gari.
Ne demek Hacı Baba? Sen yat dinlen.
Hacı babam ayaklandı. Aşkım hadi sen git Hacı babamın koluna gir. Hadi, hadi. Aa, Seyfettin sen de gel. Hadi kardeş kardeş. Çap çap. Hadi beklemesin. Hadi çap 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 çap.
Ha, güzel güzel. İyi. Rafları boş bırakmayın. Ha, gerekirse 3 vardiya çalışın. Ha, hadi göreyim sizi ustam. Hadi bakalım. Hadi bayan bayan. Kapa. Ay tövbeler olsun ya. Bu ne böyle? İlk defa leblebi tozu görmüş gavur bebeleri gibi. Ne yapacağız biz seninle? Sen nasıl damat olacaksın bana ya? Allah Allah ya.
Ne yapayım Meryem ya? Tak dedin tadıyorum işte. Ben de sana iyi bir damat olmaya çalışıyorum.
Olacaksın olacaksın. Ya da senin bu saçına sakalına bir düzen vermek lazım. Olmuyor böyle. Cık, yakışmıyor.
Nerede?
Overlockçuda. Nerede olacak canım Allah Allah. Coşku dayıya götüreceğim seni. O düzeltecek seni yani.
Damadı berbere götüren gelin mi olur ya? Oldu olacak bindallı dal tam olsun.
Ercan. Karnından konuşma. Dışarıya konuş, anlamıyorum.
Yani diyorum ki ne gerek var şimdi kuaför masrafına falan. Yani sadece damatla kalmayacak ki. Ablam Duru Dudu derken bir son masraf. Aman gelenek sonuçta yani.
Ercan. Ben Hanımağayım. Meryem Ağayım. Onun için benim düğünüm anlı şanlı olur anladın? Ayrıca da o görümcem olacak olan örümcek Nurcan'ı da görmek istemiyorum. Düğüne getir sadece. Berbere gelmesin. Anca düğünde tahammül ederim ben onun suratına. Bu arada bizim işçilerin ikramiyelerini yatırdın değil mi? <laughs> İyi. Hadi. Hadi bakalım. Fazla yeme.
Neymiş? Ablamı çağırmayacakmışmışmış da. Yok ye.